Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, hizmetler sektörüne yönelik sağlanan devlet desteklerinin yeniden revize edilerek sektörün ihracata özendirilmesi ve ihracat potansiyelinin yükseltilmesi için öneri raporunu Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne sundu.
ETSO tarafından sektörün ihracata özendirilmesi ve ihracat potansiyelinin yükseltilmesi için öneri raporu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne sunuldu. ETSO Başkanı Asilhan Arslan, meslek komite toplantılarında hizmetler sektörüne yönelik sağlanan devlet desteklerinin karmaşık ve büyük işletmelerin yararlanabileceği şeklinde olduğu ve yine iş dünyasına yönelik hususi pasaport almanın şartlarının çok ağır olduğunu ifade ederek sunulan önerileri paylaştı. Önerilerde ihracatı teşvik etmek amacıyla ihracatçılara hususi damgalı pasaport verilmesine ilişkin esaslar hakkında karar 2018 yılında uygulamaya konulmuştur. Ne var ki hususi pasaport uygulama koşullarını sağlayan firma sayısı azdır. Bu uygulama çok sayıda küçük firma yerine büyük firmalara avantaj sağlamaktadır. Mal ve hizmet ihracatını destekleyen devlet yardımları daha basit hale getirilmelidir. Ekonomi için kritik öneme sahip ürünler ve hangi aşamada destek verileceği büyük önem taşır. Özellikle hazırlık aşamasında verilen desteklerden daha çok ihracatçının faydalanması sağlanmalıdır.